Selamlar arkadaşlar. Sizlere Leatherman firmasının Ratchet Driver isimli Türkçe cırcır e, sürücü vidalama aparatı olarak geçen aletini ilk önce kutu açılışı, ön inceleme ve birkaç test videosundan oluşan bir içerik hazırlamayı planlıyorum. Gelin başlayalım. Kutumuzun üzerinde bir bölü dört inç yani standart bits uçlarıyla uyumlu olduğu yazıyor. Bu güzel bir haber. Bunun sebebi normal standart Leatherman'in bitsleri bildiğiniz gibi şöyle yassı bir yapıda. Bunda ise tüm hem bunlarla uyumlu hem de standart bir bölü dört sürücülerle, bitslerle uyumlu. üç pozisyonlu olarak bir mekanizması var. Sıkma, gevşetme ve sabit bir şekilde kullanma imkanımız var. Bu ürün Tayvan. Biliyorsunuz Leatherman normalde Amerikan menşeli bir ürün. Fakat bu yan ürün ise Tayvan üretimi olarak karşımıza çıkıyor. Ürün iki yıl e, garanti altında. Arka kısmına baktığımızda ürünün otuz altı virgül sekiz gram ağırlığa sahip. Boyunun ise sekiz nokta otuz bir santim uzunluğa sahip olduğunu belirtmiş. Burada birinci bölüm Leatherman'in bitsdriver ile uyumlu olduğunu, ikinci bölüm ise hem Leatherman bitsleriyle hem de bir bölü dört bitsleriyle uyumlu olduğunu, üçüncü bölüm ise mekanizmanın olduğu bölüm. Şimdi kutumuzu açalım. Kutu içeriğinden başka bir şey çıkmıyor. Hissiyat olarak, materyal olarak güzel. Fakat böyle kemik gibi bir sabitlik yok. Ufak da olsa küçük çaplı bir hareket var. Burada bir Leatherman logosu var. Sert plastikten yapılmış bir malzeme ve buranın içerisinde de mekanizması mevcut. Oldukça sıkı.
Orta pozisyonda sabit. Burada ise gevşetmek için. Manyetik sistemi, mıknatıs sistemi, evet, oldukça güzel tutuyor. Herhangi bir düşme, sıkılığı güzel. Leatherman'ın kendi bitsiyle kullandığımızda ise herhangi bir düşme yok. Sağlam tutuyor. Hali hazırda ben Leatherman Surge kullanıcısıyım. Bunu buradaki bits sürücüsü kısmına, normalde Leatherman Surge şu şekilde geliyor. Sabit bir mekanizma. Bununla beraber kullanım alanını genişletmiş oluyoruz. Birazcık sallantı var arkadaşlar. Evet, mıknatıs oldukça kuvvetli. Ürünü Leatherman kılıflarının üzerinde taşıyacaksak şu bölüme sıkı bir şekilde oturuyor. Bu kısımdaki cep biraz daha geniş. Bu kısma da yine sıkı bir şekilde oturuyor. Şimdi testlerimize geçelim. Evet, şimdi bir tahta parçası buldum. Bu tahtanın üzerine bir vidayı vidalamaya çalışacağız. Önce Leatherman'in kendi bitsini deneyeceğim. Daha sonra başka standart bir bitsi deneyeceğim. Şuraya az önce bir deneme amaçlı yapmıştım. Şimdi başka bir yere. Pozisyonumuzu burada sıkmak için sağ tarafa çekiyoruz. Şöyle yapalım.
Açımız biraz yanlış oldu ama oldukça kullanışlı gözüküyor şu an için. Normal zamanda da ben Leatherman'i çok severek kullanan biriyim. Bu Ratchet Driver'ı edinmeden önce de normal kendi üzerindeki standart modunda çok kullandım. Keyif alarak kullanıyorum ama yorucu oluyor. Bu şekilde işler biraz daha hızlanmış oluyor. Şimdi videoyu geri çıkartalım. Kullandığım ağaç da oldukça sert bir ağaç. Sabit bir şekilde de istersek vidalamamızı yapabiliyoruz. Diğer bits ucuyla standart, yani sizin elinizde kullandığınız başka marka bitsler varsa onlarla da şuraya bir sabitleyelim. O bahsettiğim sallanma çok fazla kullanımda rahatsız etmiyor. Evet.
Sağlam bir şekilde vidalamamızı yaptık. Ürünün kutu içeriğinde belirtmemiş ama mekanizmada kaç tane dişli olduğunu şu şekilde sayarak şöyle bir hizalama yapıp öğrenebiliriz. Burada küçük hareketlerle her bir tik sesinde sayı dört, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. kırk altı ile elli arasında bir dişli olması muhtemelen. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.